Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar gökyüzü dağlarının ardında kayıp renklerin krallığı adında büyülü bir ülke varmış. Bu krallık dünyanın en güzel ve en canlı renklerine sahipmiş. Ancak bu renklerin kaynağı krallığın tam ortasında bulunan Parlak Taş adında sihirli bir mücevhermiş. Parlak taş gökkuşağının bütün renklerinin bir araya getirir ve her sabah ülkeyi rengarenk bir hale büründürürmüş. Bir gün krallığın huzuru aniden bozulmuş. Parlak taş gece yarısı ansızın ortadan kaybolmuş. Sabah uyandıklarında tüm ülke gri bir sisle kaplanmış ve hiçbir renk görünmez olmuş. Kral Altın Parmak ülkenin en cesur maceracılarını sarayına çağırmış ve onlara şöyle demiş: Parlak taşı kim bulup geri getirirse ona büyük bir ödül vereceğim ve onu kahraman ilan edeceğim. Bu çağrı üzerine küçük bir köyde yaşayan 12 yaşındaki Alya da saraya gelmiş. Alya macerayı ve keşfetmeyi seven cesur bir kızmış. Ancak birçok kişi onun yaşının küçük olduğunu ve böyle bir görevi başaramayacağını düşünüp ona gülmüş. Ama Kral Altın Parmak Alya'nın gözlerindeki cesareti fark etmiş ve ona şans vermeye karar vermiş. Gizemli yolculuk böylece başlamış. Alya parlak taşı bulmak için yola çıkmış. İlk olarak Bilge Baykuş'a danışmak istemiş. Bilge Baykuş, gökyüzü dağlarının zirvesinde yaşayan ve her şeyi bilen bir yaratıkmış. Alya, dağın zirvesine ulaşmak için uzun ve zorlu bir tırmanış yapmış. Zirveye vardığında Bilge Baykuş ona şöyle demiş: Parlak taş karanlık ormandaki gölge cadısı tarafından çalındı. Ancak gölge cadısını yenmek kolay değildir. Ona ulaşmak için cesaret, zeka ve biraz da sevgiye ihtiyacın olacak. Baykuş Alya'ya sihirli bir fener vermiş. Bu fener karanlıkta yolunu aydınlatacakmış. Alya karanlık ormana vardığında her yer korkutucu ve karanlıkmış. Ormanın içinde ilerlerken bir ağacın altında ağlayan küçük bir tilki görmüş.
Tilki kuyruğunu bir dala sıkıştırmış ve hiç kıpırdayamıyormuş. Alya tilkinin kuyruğunu kurtarıp ona yardım etmiş. Tilki, "Teşekkür ederim. Eğer yardıma ihtiyacın olursa sadece ismimi çağır. Benim ismim Kıvılcım" demiş. Ormanda ilerlemeye devam eden Alya sonunda gölge cadısının yaşadığı karanlık mağaraya ulaşmış. Mağaranın girişinde dev bir taş kapı ve üzerinde çözmesi gereken bir bilmece varmış. Bilmece şöyleymiş. Beni ne kadar paylaşırsan o kadar artarım. Ben neyim? Alya biraz düşünmüş ve sonunda cevap vermiş. Sevgi. Taş kapı yavaşça açılmış ve Alya içeri girmiş. Gölge cadısı parlak taşı elinde tutuyor ve onun karanlık bir ışık yaymasını sağlıyormuş. Alya cesaretini toplayarak cadıya yaklaşmış ve şöyle demiş. Neden parlak taşı çaldın? Bu taş bütün bir krallığın mutluluğunu ve renklerini sağlıyor. Cadı derin bir iç çekmiş ve şöyle demiş. Ben bu ormanda yalnız yaşıyorum. Hiç kimse beni sevmiyor ve hep benden korkuyor. Parlak taşı çaldım. Çünkü onun güzelliğini sadece kendime saklamak istedim. Alya cadının sözlerinden üzülmüş ve şöyle demiş. Ama paylaşarak daha mutlu olabilirsin. Eğer taşımızı geri verirsen belki seninle arkadaş olabiliriz. Ayrıca seni korkutucu bulsalar bile birileri mutlaka seni sevecektir. Cadı bir süre sessiz kalmış. Sonra yavaşça parlak taşı Alya'ya uzatmış, "Belki de haklısın" demiş. Alya parlak taşı alarak krallığa geri dönmüş. Taşı yerine koyduğunda tüm krallık tekrar rengarenk olmuş. Kral Altı Parmak Alya'yı büyük bir kahraman ilan etmiş ve ona altın bir madalya takmış. Ancak Alya en büyük ödülün yeni bir arkadaş kazanmak olduğunu biliyormuş. Çünkü gölge cadısı artık yalnız değilmiş. Alya ona her zaman dost olacağına dair söz vermiş. Ve böylece kayıp renklerin krallığı bir daha asla renksiz kalmamış. Masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi Alya'nın üzerine, diğeri gölge cadısının üzerine, diğeri de bu masalı dinleyen çocukların üzerine.